Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni videolarımda sizlerle. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Beğenirsiniz emeğe saygı olarak abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öyleyse videoyu geçelim. Sevimli oyuncular Fahriye Evcen ve Burak Aşk dolu fotolarını sizler için bir arada topladım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.